Evet. Hadi izlemeyin de göreyim. Al. Al Mardin. Ve ve işte tam buraya böyle bir yer yapmışlar. Büyük ihtimal bu o ibadet yeri, kilise gibi bir şey galiba. Ya da mabet olabilir. Değişik bir yer. Böyle. Ve asıl <laughs> en güzel tarafı, buyurun. Asıl manzarası bu. Şurada su kuyuları var. Evet, biraz sıkıntılı yerler. İşte yaptıkları yer burası. Arkadaşlar burası uçurum. Şu yoldan geldim. Motoru şu araya bıraktım. Ve bu. <laughs> İnanılmaz ya. Oğlum <laughs> adamlar burada nasıl yaşamışlar? <laughs> Ya harikasınız ya arkadaş, insanlar. Ne kadar zevkliymiş eskiden. Şuna bak la. Of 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 of. Burası Mardin. Bilmem kaç kişi bunu anlatabildi ama şu an bulunduğum yer işte bu. Evi buraya yapmışlar. Bakın. Bu ev mi artık kilise mi? Bilmiyorum ama şu an pencereler burada ve pencerelerin gördüğü manzara şu. Müthiş. Burası da balkon gibi bir şey böyle herhalde. Burada oturup falan şarap içip çay içip. Çok güzel ya burası. Ne güzel yere ev yapmışlar. Bu ev değildir büyük ihtimalle. Bu başka bir şey olabilir. Kilise midir? Ya da inzivaya kapanmak için bir yer midir? Kurulduğu arazi de böyle. Badem ağaçları var. Şöyle bir avlusu var. Avluda kuyu var ama kuyuda şu an su yok. Allah düşürmesin diyelim. Aha böyle. İçi böyle. Tabi bayağı bir şey olmuş içi. Zamanla ne hale gelmiş la burası. Vay be. Koyun moyun pislikleri var. Koyunlar koymuşlar herhalde ama ulan böyle bir binaya yapılır mı bu be? Çok eski. Bak. Şu işaret bu tarafta da var.
Hemen insanın aklına yok altın mı altın. Oğlum yok lan altın mı altın. Buraya bırakıp gidecekler he. Peki. Asıl görülecek bir şey daha var burada. Çünkü şu dağın tepesinden burayı gördüm. Asıl mevzu burada. Bakın. Badem ağaçları. Burada da sanki bir şeyler varmış ama. Neyse. Müthiş. Şöyle. Çok güzel bir bahçe. Ha, burada duvar var. Ve ve ya ya bu nedir arkadaş? İlginç. Biraz önce bir kartal gördüm. Kartal mıydı, şahin miydi artık bilmiyorum ama küçük bir kuş değildi. Yine değişik bir şeyler ötüyor. Ve <laughs> buyurun. Keremke. Ah. Bütün artık bu Zinnar bölgesinin bir bölümü. Bütün alan ayaklarının altında. Ya mükemmel ya. İşin güzel tarafı buraya yol çıkmadığı için kimse zırt pırt çıkamıyor. Ne güzel. Doğa korunuyor en azından. Ha, buralarda bir işlem yapılmış. Buraların etrafı çevrilmiş. Buralar çevrilmiş. Evet. Uçurumlar, kayalıklar. Hadi eyvallah. Böyle. Bu yol şöyle gidiyor. Burada da bir bayrak var.
Şöyle. Buyurun buyurun. Ah, burada birisi ateş yakmış. Of. Uçurum. Değişik. Çok garip bir yer ya. Çok. Çok güzel. Of of of. Karşıda gene bir şeyler var. Bir şeyler yapılmış orada. Böyle. Ha, şurada gene bir mağara gibi bir şey var. Nasıl bir şey ya? Ama bu doğal bir mağara mı? Oyulmuş mu? Bakalım. Doğal. Doğal değil ya. Doğal mı lan bu? Vallahi hiç doğala benzemiyor. Çok güzel lan. Bakacağız. Hop. Evet, taşlar dizildiğine göre <laughs> doğal değil. Bakalım. Yine böyle böyle bir alan var. Burada gene oyulmuş bir gene bir ev varmış burada sanki. Şuraya bak. Bak. Abi bu Süryanilerin yaptığı bir şey. Ne kadar değişik yerlere bir şeyler yapmışlar. Ulan. Hop. Gene aşağıda gene şeyler var. Şu karşıda da bir şeyler var. Kardeşler var da var yani, bitmiyor. Buraya buraya gelinip burada kamp yapılır. Vallahi burada kamp yapılır. Evet, nasıl bir mağaraymış? Önünde böyle bir mağara ya. İlginç. İçinde ateş de yakılmış sanki. Şöyle taş dizilmiş. Tamam. Bu da bu kadar olsun.